Bu ne be? Ay canım çekti.
Please give me a dollar. Oh, I have no money. Just a dollar. I'm broke too. A dollar. I really don't have money, but how much money do you make from begging? $150 a day. 100. Give me that shit. Please give me a dollar.
<laughs> Ne oluyor be? Aa.
Drag my feet.
O şeydi değil mi? <laughs> Değil mi? <laughs> Bilmiyorum yapabildim mi ama o sanki. Hayır mı? <laughs> Yapamadım peki.
No, that's cool, but who's gonna collect this homework? Show some sympathy. No, this is the first assignment I ever did. Someone's grading this. Show me some respect. Bro, chill out. What is chill? I was up 9 hours doing this. I'm not playing these games.
Wait, why he don't play games? Games are fun.
My name is Adana.
Bu neydi ya şimdi?
Adana, by the way.
Your name?
Adana.
Adana?
Yeah, that's my name.
Adana.
Adana.
Oh, I'm from Adana. <laughs> Yeah, really. My city in Turkey, it's Adana.
Adana.
Tickle, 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 tickle.
I said stop.
Ne oluyor be? Ay tövbe tövbe. O neydi?
Sevdiğimi getirir misin? Niye ben pezevenk miyim?
Yapma.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Hareket o kadar mantıklı değildi ki. O kadar mantıklı değildi ki yani. <laughs> Sığır galiba.
Şu an maskesiz geziyorsunuz. Sokağa çıkma yasak.
Devletten korkmuyorum.
Neyden?
Korkmuyorsunuz.
Evet.
Sarhoş.
Şu an sokağa çıkma yasakları var.
Devlet baba benim.
Ne?
Sizsiniz. He. Şu an maskeniz takılı değil. Neden maskeniz takılı değil?
Canım istemiyor
İsmin ne?
Abo canım istedi takmadım diye. <laughs> Ay inanılmaz.
Mustafa.
Sence korona hastalığı tahminen ne zaman gider?
Bittiği zaman gider, ne zaman gider? Gider haftaya gider.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Can you please shut the fuck up?
Ay yemin ederim küserdim. İnanılmaz küserdim. Gerçekten. <laughs> İnanılmaz yani.
As I walked on by, she could see from my face that I was
<laughs> Ay çok iyi.
Hocam ben bir şey söyleyebilir miyim?
Kimsin sen?
Anıl.
Anıl söyle.
Hocam Nisa yapmayı çok istiyormuş da gruba yazdı. Ona verirseniz çok.
Hangi Nisa?
Hatice Nisa.
Nisa yapacak bir şey yok artık. Adın geldi. O kadar istiyordun, niye bana söylemiyorsun Hatice Nisa?
Ay yok artık abi, çok büyük terbiyesizlik bu arada.
I don't want to touch the end.
Touch it.
<laughs> I'm scared. I touched it. <laughs> No!
You killed it!
I'm sorry!
Ay çok saçma.
Hey.
Ben.
Hey, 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 shake some ass, babe. Shake some ass. Hey, hey, hey. I'm gonna go.
Ama gerçekten kötüydü ya. Gerçekten kötüydü yani. Hani o kadar güzel twerk yapan insanlar var. Twerk dedi bu herhalde, bilmiyorum. Cidden kötüydü yani. <laughs> Çirkin duruyordu.
Allah'ımı kitabımı seviyorum. Beni burada dövün öldürün. Ben gitmek istemiyorum. Böyle yolcular.
Halk otobüsü şoförü bir başka şoförle yol kavgasına girdi.
Ya saçmalamayın ya. Of, twerk ne chat demiyorum yani. Twerk'tü değil mi o diyorum. Allah Allah, her şeyin bokunu çıkarmayın ya. Bilmiyorum, hareketin adını bilmiyorum. Allah Allah, bilemez miyim abi? Ya cidden bilemez miyim ya? Bokunu çıkarmak ne demek diyorlar ya. Siz beni delirteceksiniz. Sakinleş. Ray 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 ray. Dın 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 ray ray ray. Tamam, kendime geldim, yeter artık. <laughs> Twerk ne demek demedim ya. O hareketin adını bilmiyorum dedim sadece. Chat bok <laughs> yeter. <laughs> Aa, delireceğim ya.
Otobüstekiler yavaş git,
Kalbi kırılan şoför direksiyonu bırak. Yemin ederim ben temsilidir ya.
kaza yapacaksın deyince de alındı. Hepsini
So is it any wonder people are afraid of technology?
Technology!
Axel, what
Ay.
are you doing? What are you doing?
Ay benim de iki tane kedim var şimdi.
Selamünaleyküm lan.
Sıkıntı büyük yani gerçekten. Ay evet, abonelerimi özledim ya. Canım abonelerim.
Osman Gültekin sen misin?
Bak, dünyayı kimse kurtaramadı ama ben kurtaracağıma eminim. Ben örümcek adamım, Spiderman. Taksim'in Spiderman'iyim ben.
Abo.
O kadar.
Allah kabul etsin.
Yok kardeşim benim. Herkes hata yapar. Ama siz yanlış yaptınız.
O neydi ya? Adam uçtu mu, ne yaptı?
Sıkıntı yok kardeşim benim. Herkes hata yapar. Ama siz yanlış yaptınız.
İnanılmaz. Ya canım sablarım. Sizi özlemiştim.
We out here with Harry Styles. Check it out, bro. Oh shit.
Ney?
Mickey, quick, wake up, you're gonna be late for class. Quickly grab your things, I'll meet you downstairs. Where's my laptop? No idea, but make it quick.
Abi bunun için bir yatağı yıkmaya değer miydi ya? Değer miydi ya? Ya bana kalp atmışsınız, size biraz daha kalp atacağım.
Değil mi?
This is a funny dog challenge. Pretend you're eating
O yatağın olduğu odada dursam var ya kafayı yerdim. Nefret ederim böyle yırtık pırtık böyle eski bozuk kirli şeyler aynı yerde bulmaktan. Hıçkırık tuttu. Vallahi nefret ederim ya. O yatağı öyle ay aman aman.
the most delicious food ever and see what your dog does. It's so funny.
What is your name?
It's Roshandi Antonisha Vision Keisha Simon Drew Shalinda Shakarne
Hey, Roshandi, Tanisha, Mikwanisha, Lisa, Mapandi, Mashimanika, Missibulika, Shima Williams, it's dinner!
Please, I will never ask you to do a video ever again. Please, come on. Come on! Shah, look at the camera. I need your elbows in, hands up like this.
What is that?
Bottles, look, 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 look. Can you balance this? It's going to weigh a ton. Oh. Shah, all you got to do is balance a plate. Right, so this plate has some cream. Cream on the plate. You have to balance that. You're getting nervous.
Bu kadın bence atar yapacak gibi duruyor çok.
The boys don't know how to act. Yeah, I think it's special what's behind your back. Yeah, so turn around and I'll pick up the slack. Yeah, I take it to the bridge.
Dirty babe, you see this shackles, baby, I'm your slave.
Çok iyi bu arada.
I'll let you whip me if I misbehave. It's just that no one makes me feel this way.
I take it to the chorus.
Ah canım vah canım, üzme tatlı canını, geçer bu yara ancak düşünürsek canım.
Ah Olur.
Canım vah canım, üzme tatlı canını, geçer bu yara ancak düşünürsek canım.
Olur.
Go happy, go with it. Go happy.